Almanlar otomotiv şirketlerini kurtarmanın yolunu buldular. Dünyada Çin'in en büyük ekonomi olmasından sonra iki büyük gelişme oldu. Amerika'da Başkan Trump geldikten sonra dünyada eksen kaymaları oldu. Amerika Avrupa'yı daha fazla korumak istemediğini söylüyor. Avrupa'nın korunması için daha fazla savunma harcaması yapmak istemediğini söylüyor. Avrupa alelacele ordu kurmaya çalışıyor. Ordusuz kaldı çünkü. Türkiye ile beraber hareket etmek istiyor. Çünkü Rusya tehlikesinden korkuyor. Amerika'nın en büyük düşmanı ise Çin. Çin'in büyümesi dünyadaki bütün dengeler alt etmiş durumda. Avrupa'nın acilen orduya ihtiyacı var. Önemli sayılabilecek bir ordusu olmayan Almanya ordu kurmak için 800 milyar dolar para ayırdı. Şimdi bu cepte. İkinci büyük gelişme ise biliyorsunuz Çinlilerin elektrikli otomobil sektörünü domine etmeleri, eline almaları. Almanlardaki olan otomobil serüveninin artık Çinli markalara doğru gitmesi ve Alman otomobil markalarının da gerilemesi. Tam bu noktada Almanlar ordu kurmak için ayırdıkları 800 milyar doları büyük ihtimalle kendi otomotiv markalarına verecekler. Bununla alakalı Volkswagen'in Almanya'ya ordu malzemeleri üretebileceği konuşuluyor. Yani Volkswagen'e para akışı sağlanacak. Ayrıca eski Volkswagen fabrikalarında tank üretilebileceği konuşuluyor. Bu şekilde Alman otomobil şirketlerine para aktarılarak belli bir süre daha bu şirketlerin nefes alması sağlanacak. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Almanlar bunu başarabilecek mi? Bu dönemde Türkiye için fırsatlar var mı? Yorumlara yazın lütfen. Benzer konular anlatacağım. Takipte kalın.